Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'a girdim arkadaşlar. Arkadaşlar 51 abone size rağmen teşekkürler ederim.
I'm a coming, I'm a coming.
Ama arkadaşlar ben canlı yayın açamıyorum. Ona göre de canlı yayın açamayacağız. Yani takip etmeyi ve like atmayı unutmayın. Bu videoyu sizden en az 10 beğeni istiyorum. 10 beğeni gelirse devam olacak. Ve arkadaşlar burada 8900 kupa, 8969 kupalı hesabımı 9000 yapacağız ve mega kutuyu sizinle beraber açacağız.
Must remember bring walkie-talkie.
Hadi bakalım. Edgar'la oynayacağım arkadaşlar.
You can't make me!
Son yani 4 maç, 4 maçtan sonra ben 9000 kupa alacağım. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi oyuna geçelim.
YOLO, woo!
Bitirdik.
Whatever.
Burada Barley ve tek shot atacağım ama Barley gelirse tabii değil, tabii değil. Ve golümüzü attık. 1-0 gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Can't believe I have to do this. Wow, hardcore.
İkisini bitirdim. Ama yine de neyse.
I
Şimdi geçelim. Böyle ve tek shotumuzu diyecektim, atalım ama atamadım.
so lame.
Neyse arkadaşlar, tek shot atmayacağım.
Back on the grind. Leave me alone.
Ve tek shotumuzu atmıyoruz. Ve golümüzü atıyoruz. 2-0 kazandık arkadaşlar, son 3 maç. Ya burada da gördüğünüz gibi görevlerde tamamlayalım. Kutuda açalım ve mega kutuda. Belki karakter çıkar. Hadi bakalım. Arkadaşlar hepinize çok teşekkürler ederim. 51 aboneyi size rağmen çok iyi, çok güzel ve arkadaşlar 100 abone özel bir video gelecek.
YOLO, woo!
Çok beğeneceksiniz.
I'm lagging.
Orada kutu açacağım, kupa kasacağım, elmas alacağım.
Lol.
Baya baya bir şeyler yapacağım.
So unfair!
Ve golümüzü atamadım. Yani şimdi çok zor olacak çünkü güçlü adamlar geldi.
Can't believe I have to do this.
Düşmanlar yani.
Don't touch the scarf.
Ve burada ikisini bitirdim. Kaçtım. Ya bilin. Gelecek.
Ve golümüzü attık arkadaşlar. 1-0 kazanıyoruz.
Back on the grind.
Yani güzel.
Big yikes.
Lan sen kime gol atıyorsun lan? Lan hayır. Colette öldü. Bizi de öldürerseniz ise golümüzü atarız.
Boring.
Ben buradan geleceğim. Bir ay öldüreceğim.
Wow.
Ama golümüzü atamıyorum derken adamsın Colette. 2-0 kazandık ve ikinci maçımızı bitirdik. Son iki maç ve mega kutumuzu açıyoruz arkadaşlar. Oha, Mortis geldi. Şimdi çok zor olacak.
Can't believe I have to do this.
Ama neyse yine de.
Big yikes.
Ve Byron. Byron da geldi. Ve 1-0. Golümüzü attık.
This is so lame. Don't
Mortis. Mortis. Dondur onları. Güzel. Ve 2-0. Güzel arkadaşlar. Güzel ve son maçımız şimdi olacak. Ve şimdi arkadaşlar son maçımız, bunu da kazanırsak mega kutuyu açacağız. Yani 9000 kupa olacağız.
You can't make me.
Hadi bakalım.
Get away from me.
Bu bir kişiyi ben öldürdüm.
This is so unfair.
Lan! Golüm gol atamadım ya. Ben tek shot gördüm arkadaşlar. Ama atamadık maalesef.
Boring.
Ama inşallah kazanırız. Güzel Colette. Edgar sen nereye gidiyorsun lan? Gel lan.
This is so unfair.
Yok yok hayır. Güzel. Adamsın Frank. Adam geldi.
YOLO, woo.
Sprout var ve Frank hayatta. Ve burada 1-0 kazanıyoruz. Hala.
I could do this if I wanted to.
Son maçımız ve son golümüz arkadaşlar. Frank'i dondurdu gördüğünüz gibi.
Edgar'da ve görevimiz arttı. Ve kazandık arkadaşlar, 2-0. Ve burada da görevimizi tamamladık. Ve arkadaşlar 9001 kupa oluyoruz.
Back on the grind.
9001 kupa. Ve burada da bir tane büyük kutumuz var. Bir tane büyük kutuyu da açacağız sizinle beraber. Burada da görevler var hala. Bir dakika. Aa, yok. Mega kutu falan filan yok. Neyse arkadaşlar. Bu video sizden en az 10 beğeni istiyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve şimdi sizinle beraber burada ilk büyük kutumuzu açalım. Belki karakter gelir. Ama yani aksesuar çıkma yok. Yıldız gücü yok. Sadece karakter. Oha lan, 119 altını nereye veriyorsun lan? Buradan 200 altınımızı ve mega kutumuzu açtık. 6 yazarsa karakter arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu video sizden dediğim gibi 10 beğeni istiyorum. 10 beğeni gelirse kutu açılımı videosu gelecek arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Ve şimdi gördüğünüz gibi bu mega kutuyu sizinle beraber açacağım. Bu mega kutuyu, bu mega kutuyu belki 6 çıkar, bilmiyorum. Ama inşallah ve dokundum. Maalesef 5 çıktı. Maalesef arkadaşlar 5 çıktı. Hayır. Hayır. Maalesef 5. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.